İyi akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocamızın değerlendirmesiyle başlayalım. Ardından sorularınız varsa sorularınıza geçelim.
Tamam.
Hazırız.
Kasımpaşa'yı tebrik ediyorum. Maalesef gene bireysel hatalardan golleri yedik. Ki oyuna iyi başladık. Ve oyuna iyi başladıktan sonra top kaybı, sonra gelen gol. Beraberliği yakaladık ki oyun üstünlüğünü de ele geçirdik. Ama gene bir bireysel hata, gene gol. Ve bunların önüne geçemiyoruz maalesef. Eğer bireysel hatalar bu kadar çok olursa, top kayıpları bu kadar çok olursa mağlubiyet kaçınılmaz oluyor. Tamam.
Hocam, sorunuz var mı?
Teşekkürler. İyi günler. İyi günler.